Konuğumuz Fatma Maden, İzmir Menderes'ten geliyor. E, eşim Vedat Maden e, Rusya'ya çalışmaya gitti. Orada biriyle tanıştı. E, o kadını Türkiye'ye getirip onunla yaşamaya başladı. Beni ve çocuklarımı mağdur ediyor iddiasında bulunmuştu. Eşinin eve gelmeme sebebini de benden korkuyor. Ben e, seni bana yar olmadın, ona da yar etmem diyerek korkutmuştum dedi. Eşi Vedat Maden şimdi telefon hattında. Vedat Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Sağ olun. Neredesiniz siz?
Ee, hayır, hayır.
İstanbul'da mısınız?
İzmir Alaçatı'da çalışıyorum.
Alaçatı'dasınız. Ay çok severim orayı da.
Evet.
Peki orada e, pansiyonda mı kalıyorsunuz gerçekten?
Teşekkür ederim.
Ev mi tuttunuz?
Hayır, şirkette e, yatakhanede kalıyorum.
Yatakhanede. İlişya Hanım sizinle kalıyor mu?
Hayır canım, ne ilişkisi ya?
İlişya nerede?
İlişki Rusya'da, ilişkinin benim işim bitti. Ben ayrıldım ondan.
Niye ayrıldınız?
Bana ülkeler uzak olduğu için.
Ne uzak olduğu için?
Ülkeler. Ülkeler uzak olduğu için.
Ülkeler uzak.
Vize, vize sorunu oldu.
Rusya'da mı başlamıştı ilişkiniz?
Ama gece pazarından evi tutup da getirdiğini, evi tutup da oraya getirdiğini söylemiyorsun hiç.
Yok ha.
Hiç söylemiyorsun. Oradan evi tutup da getirdiğini hiç söylemiyorsun.
Esra Hanım.
Yalan mı? Yalan de. Çatıyı çocuklara bile din...
Esra Hanım, benim bütün evraklarım avukatımda. Bütün sitede yazışmalarım avukatımda.
Sen bana ne dedin? Ben seni yakaladım.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Vedat ben seni ya, ben senin şey, şeylerin gördüm, gördüm.
Konuşmak istemiyorum. Fatma Hanım'la konuşmak istemiyorum lütfen.
Peki.
Ben senin şeylerin gördüm.
Ye.
Yemin ettin, abdest aldın. Fatma, ben senin sağlığında hiçbir kadınla ilişki kurmayacağım dedin. Abdest aldın, Kur'an'a el bastın. Fatma dedin, yapmayacağım dedin. Ben seni yine bu şekilde gördüm. Gördüm ben seni bu hallerini gördüm İlişan'ı. Ne oldu Vedat? Bana dedin ki Fatma bende karı yok. Ben geleceğim, ev tutacağım. İzmir'den tek başıma yaşayacağım. Göreceksin o zaman. Fatma senin için çürük için dedin. Yalan mı Vedat? Yalan mı? Ben sana analık yaptım. Ben sana babalık yaptım. Eşlik yaptım. Ben askerliği sana yaptırdım. İki yaşındaydı benim çocuğum. Sen askere gönderirken yalan mı Vedat? Yalan mı?
Ben avukatımla, avukatımla diyaloğa girsin.
Ben nasıl ev ocak yaptım, yuva kurdum. Yemek...
Onun da avukatı var. Diyaloğa girsinler.
Yemeğe, yemeğe yemek bulamıyordum.
Çok çok teşekkür ederim.
Başımı yastığa koyuyordum.
Sağ
Murat Bey,
Dokuz, dokuz
olun, var olun.
Vedat Bey,
buçuk sene
Ben e, bak
Fatma, Fatma,
nerelerde kaldım Vedat?
ben böyle polemikle, böyle bağırmayla,
Fatma böyle konuşamam bak.
Vallahi hiç şey olmasın.
böyle, böyle konuşmayla işte ben bu yüzden eve gelmiyorum abla.
Otur, otur.
Yani
Bir saniye.
He, aldat, aldatmasaydın, aldatmasaydın ben sana bir şey söyleyeyim.
ben bu yüzden evden uzaklaştım. Çene, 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 çene. Yoruldum ya.
Ben dedim ki, bak bana dinle.
Yoruldum ablam, ben yoruldum ya. Uğraşamıyorum.
Haklısın.
Hepinize iyi akşamlar diyorum.
Bilmem neyi. Sen bu kadınla
Bir dakika.
Sevgiyle, saygıyla. Bütün evlatlarım
beraber sen
Fatma,
avukatımda, avukatımla
he,
Fatma otur, otur, sus.
görüşün. İyi akşamlar.
Hayır kapatmayın, kapatmayın, bekleyin lütfen.
İyi akşamlar. Lütfen yani e, çok da aşıyor abla yani.
Sadece benimle konuşacaksınız. Otur, sadece benimle konuşacaksın. Şimdi iliş...
Yani ben e, insan gibi söylüyorum, insan gibi dine diyorum da dinleyeceksin. Ben zaten hayat korkum olduğu için gelmiyorum zaten eve.
Tamam.
Çoluk çocuktan uzakta, uzakta
Bir size şunu
yaparken düşünseydin bu zamana kadar iyiydi.
oturuyorum. Ne demek biliyor musun?
Fatma bekle.
Anla yani. Ben uğraşamıyorum kimseyle.
Şimdi tamam.
Benim evlatlarım bütün ayın yirmi beşinde benim boşanma aşamam var.
Mahkemem var.
Şimdi kimseyle işiniz yok ama evliliğinizin bitmesini Vedat Bey, ama siz de duymuyorsunuz Vedat Beyciğim.
Kimsenin işim yok. Ben kendi işimde çalışan bir insanım. Gurbet ocaklarında çalışan bir insanım. Kendimi bildim bileli inşaat sektöründe çalışıyorum. Evet buyur. Buyur abla.
Evliliğinizin bitmesine sebep olan e, olay ilişkiyle ilişki yaşamanız mı yoksa başka sebepler var mı?
Hayır. Hayır abla. İlişkiyle alakası yok ya.
Yalan konuşma yalan.
Ama
Abla çeneyi görmüyor musunuz abla ya?
Oktay'a ne dedin ne dedin? Annemden ben korkuyorum.
Ablam lütfen.
Annem beni korkutmadan alıştırsın. Ben korkuyorum da gelmiyorum. Bende korku var. Ben hala annen seviyorum. Karılarla gezdiğim için pişmanım niye dedin? Aramızı kimse...
dur soracağım.
Coşkun'a niye dedin? Coşkun'a da demiştin.
Abi kolay gelsin.
Coşkun'a ne demiştin?
İyi akşamlar.
Ben demişim.
İyi akşamlar.
Ama kapat. Vedat Bey
Benim damadım Ali söyledi.
Tamam.
kapatmayın. Ama Fatmacığım kendi tarzında çözeceksen o zaman gidin dışarıda çözün.
Teşekkür ederim ablam.
Benim tarzımda çözeceksen oturup dinlemeyi bilin. Karşı tarafında söz hakkına saygı duyun. Yani evet mağdur olabilirsin ama hep de konuşan olduğunuzda o mağduriyetiniz karşı taraf üzerinde başka bir şeye dönüşüyor. Vedat Bey,
Başka türlü hani böyle diyor ya ondan. Çünkü öyle değil.
Vedat Bey, duyuyor musunuz beni?
Diyorum.
Şimdi e, özellikle şu soruyu sordum. Yani evlilik birliği içerisinde zaten başka biriyle birlikte olmanız bir ihanettir. Bu da affedilecek, dur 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 kabul edilecek bir şey değil.
Aynen. Evet, evet biliyorum. Değil.
Ama onun dışında siz Rusya'dan geldikten sonra dört yıldır bir pansiyonda kaldığınızı iddia etti e, eşiniz.
Aynen. Ben otelde de kalıyorum abla. Benim kalacak bir yerim yok.
Heh, eve gitmeme...
Oraya gidiyorum. Orada üstüme geliyor.
Dur Vedat Beyciğim, eve girememe sebebiniz nedir?
Ee, bak pansiyonlarda kalıyorum. Bazı inşaat sektörlerinde çalışıyorum. Orada kalıyorum.
Onu anlıyorum da evinize, yani karınızla ya da çocuklarınızla yaşadığınız eve girememenin e, ana sebebi nedir? Burada Fatma Hanım'dan korkunuz var mı?
Ana sebebi
Karınızdan korkuyor musunuz?
aynen. Aynen. Hayat hayat böyle bir kötü acımasız ki. Yani hanım cezaevine girdikçe de kendine özgüven çok geldi. O yüzden uyurken bir insanoğlu ölü yaşıyor.
Yani cezaevine girdikten sonra hayatı...
Anlıyor musun? Benim hayat tehlikem olduğu için gelmiyorum o eve. Gelmediğimi söyledim.
Tamam dur Vedat Bey, bak çok önemli söylüyorsun. Benim karım cezaevine girdi çıktı, cesareti arttı diyorsun.
Evet.
Bundan
Koronadan dolayı koronadan dolayı serbest attılar, dışarı attılar. Ceza görmedi. İçeride yatmadı, sıkıntı görmedi.
tahliye oldu aslında.
Aynı yani koronadan dolayı dışarı çıktı.
Tamam, tahliye sebebiyle şu anda dışarıda. O yüzden hala belki de denetimi var. Peki senin karından
Aynı denetimi var. Yani ben de sebep olmak istemiyorum. Ben de iyilikçe ayrılmak istiyorum.
şunu öğrenmek istiyorum. Vedat Beyciğim, karınız size ne yapar? Yani bu korkunuz nedir?
Ben güvenemiyorum artık. Benim güven olayı bitti.
Size evde, siz...
Ben benim oğullarıma da söyledim, çoluğuma çocuğuma da söyledim. Güven olayım yok.
Peki evde...
Güvenmiyorum, istemiyorum.
Hayatım şunu öğrenmek istiyorum. Sen aynı eve girsen, bu kadının kafası assa, ne bileyim seni daha önce böyle kesici aletlerle tehdit etti mi?
Hayır.
Sana şiddet uyguladı mı?
Hayır.
Ya da seni sürekli gebertirim diye bir psikolojik şiddet
Yalan konuşmasın.
A- abla,
uyguluyor mu?
Hayır.
erkek Bir insan tatlı söz olursa insan evine gider. Doğru mu abla?
Evet.
Tatlı söz olursa insan evine gider.
Hı hı.
Oturur huzurla yemek yer. Affedersin ben ülkesi her şeyi yaptı ya. Ben ağzıma almak istemiyorum. Müsait değilim.
Hı hı.
Vallahi şu anda yorgunum. Hastayım, boğazım acıyor. Hastanede yeni çıktım. İki üç günden beri yatıyordum. Yeni çıktım inşaata.
Geçmiş olsun. Peki hiç aile yakınlarınıza ya ben Fatma'dan korkuyorum ama onu da seviyorum, bu evliliği kurtarabilir miyiz dediniz mi?
Teşekkür ederim. Yok, yok öyle bir şey demedim. Çünkü Fatma Maden'i ben tanıyorum ya. otuz üç seneden beri ben yoruldum bununla uğraşmaktan ya.
Vedat ben bu kadar kötüydüm mademe.
Tekti.
Ben bu kadar kötüydüm mademe ki.
Bağırmadan.
Niye bu zamana kadar böyle şey oldun? Neden? Niye sen o zaman Coşkun'a dedin ki?
İyi de e, sen
Bak sen Vedat bak iyi dinle beni. Coşkun'a niye dedin ki? Benim ilk baştan çocuklar bana sahip çıkmadı. Çocuklar bizi barıştırmadı. Çocuklar bizi barıştırsaydı, baştan sahip çıksaydı ben eve gidiyordum. Çocuklar araya girmedi. Niye dedin? Bir bardak çayı bile zorla içmişsin. Burada geliyor da beni görürler diye.
Peki bunu bir soralım. Böyle bir konuşma geçti mi akrabalarınızla, yuvanızı kurtarmak gibi?
A, damadım Ali söyledi. O, o, onu, ona söylemiş.
Bak damatla konuşmuşsunuz. Olabilir.
Damatla konuşmadı. Da, Coşkun damat ortamda çay içerken söylemiş.
ben tanımıyorum ablam.
Peki var mı böyle bir durum?
Damatı falan da tanımıyorum ben. Yani kaç tane damatım olduğunu da bilmiyorum.
Coşkun söylemiş damat.
Bir tane damatım var. Büyük kızımın da kocası. Gerisini tanımıyorum ben.
Tanımıyorsun.
Konuşmuyorum, hatta tanımıyorum. Yani neden çıkartıyor? Ne, hangi damattan bahsediyor ben anlamadım.
Vedat, Vedat ben sana bir şey söyleyeceğim.
Peki barışmak istedin mi? Barışmak istedin mi?
Abla, hayır ben istemiyorum abla. Yemin ediyorum ben kurtulmak istiyorum ya. Ben zaten avukata verdim. Yani o yoluna ben yoluma ya. O da özgürlüğüne gitti, ben de özgürlüğüme giderim.
Vedat ben sana bir şey söyleyeyim.
Bağırmadan. Dur.
Hepinize teşekkür ediyorum. Aracım geldi, eve gitmek zorundayım.
Dur.
Oktay'a.
Hepinize iyi akşamlar, kendinize iyi bakın.
Vedat Bey, Vedat Bey kapatmayın.
Bak.
Hı.
Oktay'a, Oktay geldi. Sen kaza yaptın, araba kazası yaptın sen. Sen araba kazası yaptığında çocukların hepsi geldi Gümüldür'e. Oktay da beraber geldi. Oktay orada kalmak istemiş. Oktay kalmak istediğinde salı akşamı çocuk geldi. Çocuk dedi ki, anne dedi sana çok önemli bir şey söyleyeceğim dedi. Sen çenen tutacakmışsın dedi, babam söyledi dedi. Oğlum annenden başka hiçbir kimseye söyleme. Bak hiçbir kimseye söyleme. Annen de çenesini dilini tutsun, söylemesin. Ben karı, ben karıyla gezdiğim için ben çok pişmanım. Ben hala annen seviyorum. Bizim aramıza girip de hiçbir kimse aramızı bulmadı. Annen beni döver diye korkuyorum. Ben para biriktireceğim eve, e, geri kalanını yaptıracağım. Annen de beni korkutmadan yavaş yavaş alıştırsın. Annen çenesini tutsun dedi. Çocuk bir bir şey olsa anne babam senden korkuyor. Sakın baba babama bir şey deme.
Bunu biliyorsun değil mi?
Annem bunu böyle dedi diyor.
Bunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Kocanın senden korktuğunu.
Tabii çocuğuna biz ha cuma gün bak cuma gün oldu günlerden korkuyor.
Kocanın senden korktuğunu biliyorsun.
Korkuyor.
Bu duygu...
Kaçar, ben zaten kızdım mıydı? O kaçar gider. Yarım saat sonra sen evin yolunu bilmiyor mu derim. Yarı, hani böyle tamam geliyorum der. Çıkar gelir.
Ama mesela ekip arkadaşlarıma da demiş ki çenesi durmuyor demiş.
Niye biliyor musun? Çünkü yaptı böyle bir şey. Bir insanın niye çenesi durmaz?
Ya çok haklısın, artık tahammülün de kalmamış senin. Şimdi e, bir kadınla sen beraber ol, bunu da gözün içine sok.
Evet.
E, ondan sonra senin tahammülün bitiyor.
Heh. Üç.
Sen, sen kocanı seviyor musun?
Üç aylık gitti mi? Esra'cığım bak şu noktaya. Güvenim yok. Sevgim bitti. Benim çocuklarım ezilirdi. Ben ezilirdim. Benim çocuklarım nerelerde olurdu şimdi? Ben nerelerde olurdum? Benim yuva değil de yuvanın ye'si olmazdı. Ben bu e, bu şekilde e, olmamın nedeni zaten bu şekilde. Benim eşim, benim eşim sorumluluk sahibi alan birisi değildi.
Fatma hemen araya gireyim mi? Hayatta, hayatta güçlü olmak demek bileğinin güçlü değil, sözünün güçlü olması demek ya.
Evet.
Şimdi biz genelde gücü daha fiziksel e, güç ya da şiddete eğilimli insanlar e, maalesef ki toplumda enteresan bir şekilde daha güçlüymüş gibi gözüküyor.
Ben sözümü tutarım, arkasında olurum. Yok ben şimdi vurucu kırıcı biri değilim bak, değildim.
Asıl güç, asıl güç kelimelerin gücüdür. Ve eşin Vedat, bak Vedat gelmedi.
Evet aynen öyleydi. Heh.
Vedat senden ölümüne korkuyor.
Değil. Ben sana bir şey söyleyeyim. Dün sizden sonra avukatını aramış.
Söyle bakayım.
Ben duydum. Avukatı demiş ki sakın gitme demiş. Biz zaten ayrıldık, ayrıl, ayrılık davasını açtık demiş. Sakın gitme demiş. Ben bunu öğrendim.
Avukatı mı seni aradı?
Yok. Başkası aradı. Kendisi söylemiş.
Hı hı.
Sakın gitme. Biz zaten onun oraya gitmesi bizim için çok iyi demiş.
Nasıl yani?
Bilmem.
E boşanma gerçekleşecekse Vedat Bey'in senden e, tek isteği ve tek talebi bu evliliği bir an önce bitirmek değil mi?
Evet.
Yani e, davayı açan o Eylül ayında.
Evet. Gelsin ayrılalım. Ben ayrılmayalım demiyorum.
Hayır, Eylül ayında davayı açan o, davacı olan o, evliliği bitirmek isteyen o.
Zaten ayrılalım. Gene o. Ve aldatan da o. Her şeyi yapan da o. Bir de bak ben ona neler... Ben oraya evlendim ya. Beş tane erkek vardı orada. Beş tane, ben kadın olarak tek idim. Beni hani böyle yargılıyorlar ya. Benim yürüdüğüm yoldan böyle yürüseler beni yargılamayacaklar. Gerçekten bana leke sürmeye kalkışanlar da oldu. Ama ben çenemin yüzünden attım kendimi Esra'cığım meydana. Benim yuva değil ya, yesi olmazdı. Çocuklarım nerelerdeydi ne bilirsin şimdi. Ben nerelerdeydim ne bilirsin.
Kaç çocuğunuz var?
Dört.
Kaç yaşındalar?
Nerelerde olurdum? Nasıl?
Kaç yaşındalar?
Ee, otuz, e, otuz üç yaşında var.
O kocamanlar.
yirmi dört yaş araları var benim çocuklarımın.
Hepsini.
Sadece Oktay'la Tuğba'nın, evet.
Büyükler yani. Sen şu an tek mi yaşıyorsun?
Oktay yanımda.
Bekar mı o?
Gelirken ağladı. iki bin on üçte çocuk, on bir yaşında.
Ha, o çok küçük olan, pardon.
E, ağladı gelirken, çok şey yaptı. Anne özleyeceğim dedi.
Yani şimdi şöyle, tabii ki senin de çok büyük hataların var. O ayrı. Ama onun dışında senin gözünün içine baka baka kocan seni sevmiyor olabilir.
Evet.
Seninle aynı evde yaşamak istemiyor olabilir. Bu evliliği sürdürmek istiyor, istemiyor olabilir ama seni aldatmak gibi bir hakkı yok.
Evet ama
Yani bu ilişkiyi senin gözüne iliştiremez.
bak bir şey söyleyeyim mi?
Bu İlişay'la yakalandığı için, yoksa yuvasını yıkmak zaten istemiyordu o. Biliyorum.
Yakalandığı için mi korkuyor?
Sadece evet yakalandı. Daha benim huzurum olmaz. Bir şey söyleyebilir miyim Esra'cığım?
Tabii.
Biz köye gidiyorduk. Ma- bak yanında arkadaşı vardı. O da eşinden ayrıldı. Ne dedi? Bir kere yakalandın ya dedi Vedat dedi. Geri birleştik bir sene sonra dedi. Daha tutmuyor dedi. Sonu dedi.
Dikiş tutmuyor.
Oldum mu dedi. Öyle edeceksin. Zaten o kişiyle zaten samimi. O şimdikin e, ha ben daha düzelemeyeceğim. O beyin var, o kafa var onda.
Yok, Vedat Bey zeki bir adam.
Ama ben zaten ayrılmak istiyorum.
Bu arada telefon hattında kim var biliyor musun?
Kim?
Sunay.
Olabilir.
Peki Sunay o yaraladığı e, eltisi. Onlar hala evliler mi?
Hayır. Başka yerde evli o.
Değiller. Sunay Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Esra Hanım. İyi günler.
Nasıl, nasılsınız önce, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi?
Allah sağlığım saatim kadının sayesinde pek yerinde değil. Ne ayak var bende, ne bel var sayesinde. Hiçbir şey bırakmadı bende. Çok konuşuyor oradaki kadın var ya.
Hı hı.
O kadın adını da anmak istemiyorum.
Hı hı.
Beni bir bacaktan etti. Beni gençliğimden etti. Şimdi o diyor ki oradaki Vedat Maden için gelip affedersin gelsin diyor. Ve onu görmek istiyor. O adam onun yanında değil, ben onun yanında.
Biz seninle hep yan yana değil miydik? Sen, biz sınır sınıra yok.
Neyime yan yanaydın kız sen benim yanımda?
Biz yine birbirimizde, yine biz birbirimizin kapıda aynen birbirimizi görmüyor muyduk?
Neyi atma atma yalan atma. Nerede benim yanımdaydın? Atma. Cezaevine girdikten sonra ben senin yüzünü mü gördüm?
Yanında değilken biz sınır sınırayız bak. Doğru söyleyelim bak. Yalan konuşmayalım.
Sizi niye vurdu?
Neyin doğrusunu söyleyeceksin kız?
Tamam.
Doğru neyini doğru söyleyeceksin?
Ha söyle.
Sizi niye vurdu?
Adam gibi çıktı adam gibi konuş. Senin gibi.
Nerede oldu?
Ben senin peşini bırakmam.
Yerine verdi. Teyzene söyledim muhtara, ben vurma amaçlı gelmedim.
Sen değil misin adam yakan?
Böyle bir niyetim yoktu.
Ama hayatım
Bak eşin,
Bak atma.
üzerinde silah var mıydı?
ben her zaman taşıdığım bir silah.
Ben atma. Ben orada evli de değildim.
Bir dakika mı?
Hani ben yalnızım ya.
Nikahım da yoktu benim orada o zaman.
Yalnız olduğum için bak.
Dur dur Fatma.
Sen geldin kendin ateş ettin. Adam vurmak kasten senin niyetin.
Hayır şimdi senin oraya gelip seninle konuşmak için geliyorsa üzerinde silah olmaz.
Hayır hayır. Konuşmak için gelmedi. Bahçede oldu bu.
Benim için konuşmaya gelen adamın elinde pompalı tüfek ne arıyordu?
Bak bahçede oldu bu. Ben bahçe, bahçe bana ait.
Pompalıyla mı gittin?
Pompalı tüfek ne arıyordu elinde?
Mehir yerine
Ben
Bir dakika.
verilen bir yer.
pompalı tüfekle vuruldum.
Bak mehir yerine bana verilen bir yer. Kayınpederimin altınlarımı almadı da verilen bir yerdi burası.
Atma atma.
Ben söyledim, muhtara söyledim. Ferhat Çağmar'a. Dedim bak.
Çıksın dedin, çıkmadı.
Bak az bak. Ferhat Çağmar'a dedim gitmesinler.
Fatmacığım ne anlatırsan anlat.
Heh.
Yer senin yerin, sana söz verildi. Oradaki kişi eltin çıkmadı. Ve aynı soyadına sahip değilsiniz.
Çık, evet. Ama vur, vursana dedi. Hadi vursana dedi. Önce kaynım dedi. Peşinden de o dedi.
Hayatım sen günlük hayatında çanta alır gibi pompalıyla mı
Bana bak, önce vursana diye
Ben sana bir
geziyorsun?
yalan atma.
şey söyleyeyim mi? Ben yalnızım.
Arkadan gelip pompayla tüfekle sen vurdun kalçamdan.
Bizim oralar yabani hayvanlar var bak. Bizim oralarda.
Fatma çok üst üste, bir dakika.
Arkadan vuran kim kız? Kalçadan yedim ben kurşunu arkadan.
Bir dakika şimdi Fatma, önce bir seni dinlemek istiyorum.
Yalancı.
Yani bu olay yer sebebiyle böyle çok basit gibi bir şey anlattı ama sandığımdan daha büyük.
Heh.
Önce senden bir duyabilir miyiz, dinleyebilir miyiz?
Buyurun.
Benim, benim, benim biliyorsunuz.
Evet evet. Senin oraya geliyor.
Bu kadar. Fatma, ben bunların bahçesine çalışıyordum. Ben o zaman nikahlı falan değildim. Ben teyzemin oğlunun yanında kalıyordum. Bu kadın arkadan geldi.
Hı hı.
Geldiği gibi direkt bana ateş etti. Bir tek kelime bir şey yok. Beni bıraktı, kayna, şeyin, kaynının peşine düştü. Benim bir şeyden haberim yok. Ben kalçadan sol ayaktan gittim onun yüzünden.
Bak o öyle...
Peki bunu yapmasının sebebi bu yer mevzu mu, başka mevzular var mı?
Bilmiyorum bunların arasında altın meselesi mi varmış, yer meselesi mi? Pek anlamıyorum. Benim benimle alakası hiç yoktu o zaman.
Peki seni niye vuruyor yani ailede, atıyorum ki yerle ilgili başka birini vurması gerekirse niye hedef tahtasında sen varsın?
İlk hedef tahtasında onların yanında çalışıyorum diye ben yedim kurşunu.
Hmm.
Bilmiyorum ya.
Hayır öyle bir niyet dek geldi.
Hani öyle kapını çalayım, seninle bir konuşayım, büyük kavga çıksın sonra vurayım diye değil. Bayağı arkadan silahla geldi, e, öldürmek üzere tak tak ateş etti.
Aynen öyle oldu.
Hmm.
Hayır bunu yalan konuşuyor.
Yalan konuşmasın.
Hayatım vurdum mu vurdum.
Orayı yalan konuşuyor, ben anlatayım.
Asıl yalanı konuşan kendisi orada.
Çocuk, yani siz hayatınızı zor sürdürüyor musunuz? Çoluk çocuk var mı?
Var çocuğum var, iki tane kızım var evde şu anda.
Hmm.
Eşim emek, eşim emekli şu an ben sol ayağımı kullanamıyorum.
Benim o bana mehir verilen yeri benimden zorbalıkla almak istediler.
Ne o?
Ben orayı beş altı senede yetiştirdim.
Fatma, davaya gidebilirsin. Yıllarca davayı bekleyebilirsin.
Ama bak ben oradayken ha, vurmak, zaten vurma niyetim yoktu Esra'cığım.
Kimseyi vuramazsın.
Atmasın, atma, atma.
Esra'cığım niye geldiniz siz dedim buraya dedim, benim yerime dedim, niye geldiniz dedim.
Doğruyu konuş, atma. Atma.
Ne dedi kaynım biliyor musun?
Adam vurmaya giden adam, vurmamak için giden adam kurşun götürür mü?
Hadi dedi vursana vursana dedi. O zaman neyse ben korkutmak için iki el havaya ettim.
Atma.
Ben bugünkü gibi biliyorum bak.
At, yalan atma.
İki gün şey iki el havaya ettim. Niye vurmadın ya dedi kaynım. Üzerime yürüyünce bu da peşimden gelince ben hem kaçıyorum böyle hem kaçıyorum benim peşimden geliyorlar değil hem bu şekilde.
Atmasın, yalan söyleme.
Benim oğlum Özkan da vardı o zaman.
Yalan söyleme, yalan.
Benim oğlum Özkan da. Bunlar yalan konuşuyor.
Madem ben, madem ben senden konuşuyordum da arkamdan nasıl yedim kurşunu?
Ben doğruyum. Ben doğru konuşurum. Her şeyi. Ben, ben dedim.
Senin yerin değil, aileden birinin yeri. Senin kapına gelmiyorlar.
Hayır bana verildi. Senetlerim var.
Pompalıyla gidiyorsun ya, öfkeyle.
Başka yer değil, benim kendi yerim. Ellerimle yetiştirip düğünümden önce kayınpederimin bana mehir yerine verdiği yer.
Anladım. İşte bu başınıza ne geliyorsa mal, mal mülk yüzünden geliyor. Yemin ederim ben de bu kadar aile aile deyip yani bir bir
Mehir yüzüne verdiği yer. Esra'cığım beş altı senede diplerini kazdım. Yetiştirdim. Fındığı ellerim böyle var ya su topladı. Kemre götürdüm.
emeğine hak, bak emeğine saygım sonsuz. Ona hiçbir şey diyemem. Ama ne olursa olsun
Ama ben vurma amaçlı gitmedim. Ben yanımda her zaman taşıdığım silah için.
hayatım pompalı diyor Fatma'm, pom, pompalı diyor.
Yalnız oralarda var ya yabani hayvanlar var. Başka yok ki bizde zaten. Ben onu çuvala koyardım Esra'cığım bak.
Hayatım Fatmacığım tek başına değilsin.
Heh.
Toplamaya gitmiyorsun, bir yere gitmiyorsun.
Hayır ben yalnız kadınım. Benim eşim dışarıdaydı.
Oraya on, sen onların yer, yerine gidiyorsun.
Onların yeri değil Esra'cığım, benim kendi yerim.
Sonuçta
Bana verilen kendi yeri.
hayatım senin yerin bile olsa, hayatım senin yerin tapulu malın bile olsa girdiler diye vuramazsın, bitti.
İncelensin geri dönülsün.
Vuramazsın.
Tamam, ben zaten vurma amaçlı zaten yapmadım.
Ne güzel herkes birbirinin yerine girdi diye. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.